Apartmanınızın sağlam olmadığını düşünüyorsunuz ama komşularınızı da hiçbir şekilde ikna edemiyorsunuz. Eğer apartmanda mülk sahiplerinden biriyseniz bireysel olarak bile gidip Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ya da riskli yapıları belirlemede lisans almış mühendislik bürolarından birine başvurabilirsiniz. Bu başvurunuzun ardından gelip mutlaka binanızdan karot dediğimiz yani biyopsi gibi parça alınacaktır. Kolon ya da kirişten yani taşıyıcıdan. Bu test edildikten sonra eğer binanız riskli çıkarsa buranın yıkımı ya da boşaltılması istenecektir. Tabii ki komşularınızın itiraz hakkı var. İtiraz ederlerse üniversiteden 4, bakanlıktan 3 kişinin oluşturduğu 7 kişilik bir teknik heyet gelip bakacaktır. Teknik heyet Anayasa Mahkemesi gibi, yani son sözü söyleyen kurul. Eğer onlar da hala riskli olduğunu düşünüyorsa belediye size 60 günden az olmamak üzere bir boşaltma günü ya da yıkma günü belirleyecektir. Ona itiraz şansınız maalesef yok.